Kayıtlı mıyız? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uygulama içi alım satım bedava alım nasıl yapılır? Şimdi oyuna giriyoruz. Bak yaptığımı kanıtlayacağım. Bakın. Böyle 23.000 ve 29.000. Şöyle evet. 24.000'den 30.000. Hiçbir şekilde %100 güvenli. Yani hack yok. Lucky Patcher uygulaması sayesinde hücrelerde de deneyeceğim. Böyle büyük uygulamalarda Free Fire Max ya da ne bileyim Dragon Mania, Dragon City gibi büyük uygulamalar olmaz. Onu ben denedim. Şimdi Lucky Patcher'ı nereden indireceğimizi göstereceğim. Evet. En üsttekini indiriyorsunuz. Bakayım. Yok, bu değil. Yani şanslı yamalı. Şunu indiriyorsunuz. APK Pure'den indir APK. Bunu indiriyorsunuz. Kuruyorsunuz. Sonra mesela Hücreler adlı oyunda deneyeceğim. Önce oyuna bir kez girip ya da bir kez oynamanız lazım. Oynadıktan sonra zaten kendiliğinden olacak. Uygulama içi alım satım olacak. Hadi bakıyoruz. Bir kere gir, açıl. <coughs> Bu arada arkadaşlar abone olup like atıp bildirimler açmayı unutmayın. Size o kadar uygulama içinde nasıl alım satım yapabileceğinizi gösteriyorum. Evet. Açılsana. Donuyor işte. Evet. Giriyoruz. Giriyoruz. Bir dakika, tam oyun açılmış. Evet arkadaşlar. Bir kez oynadık. Tamam. Böyle tamam. Oynadıktan sonra oyundan çıkıyorum. Şöyle Lucky Patcher'a giriyoruz. Böyle aralarında artı olacak. Bak hücreler. Google'da reklamları bulundu. Uygulama içi satın alma bulundu. Buradan yama menüsü diyorum. Düzenlenmiş APK dosyası oluştur diyorum. Uygulama leveli emülasyonu diyorum. Ve şöyle şu ikisi açık olacak bak. Leveli emülasyon söyleyemiyorum işte. İlk 1 ve ilk 2 açık olacak. Yeniden oluştur diyoruz.
Hani oyunlarınızdaki bütün her şeyini siliniz ama uygulama içi alım satım yapıyorsunuz. Oyunlarınızda hesap açtıysanız gitmez. Hesabı kurarsanız tabii her şey gider. Bak uzun bir süre diyor, kısa süre diyor, orta bir süre. Yani böyle uzun sürebilir ya da kısa ya da normal. Bakın APK dosyası denetleniyor diyor. <clears throat> Olmayabilir, onu söyleyeyim. Shadow Fight 2'de de denedim de onda oldu. Onu geri sildim ama. İki tanesi olması şart. İki tane yama başarılı olduktan sonra %95 oranlı olacak. Yani üç tanesi başarısız olsun gene olur. Ama dört tanesi başarısız olsun olmaz. En az iki tanesi başarılı olması lazım. Dosyaya git diyorum. Kaldır ve yükle var. Bekliyoruz. Evet, izinini veriyorsun. Tamam. Hücreler uygulamasının yüklenilmesi kaldırılıyor. Yükle. Bu mavi çizgi sarı çizgiyi bitirdikten sonra oyunu tam oluyor. Tamam. İndirildi diyor. Kapattım şunu. Bakın. <coughs> Kabul et. Arkadaşlar lütfen abone olun. O bana yeter. Bir de like at. Başka hiçbir şey istemiyorum sizden. 3 saniyelik bir meydan okuma. Hoş bulduk. Tamam. Onaylıyoruz. Benimkinde donuyor ama sizinkine donmaz. Evet. Oluşturuluyor. Hani arkadaşlar olmama olasılığı olur. Ya olmadı etmedi diye böyle yorum yaparsınız. Şöyle. Bunda uygulama içi alım satım bulundu da şurayı bir düzeltek hele bir. Dünya gezegeni, ilkel çorba, amino asit, tamam. Tamam. Bakalım oluyor mu? Size bir göstereyim.
Al akıllı. Şunu şuraya. Şimdi bakalım. 5000'li var. Evet. Bak alındı. Gördünüz mü arkadaşlar? 10.000 tane oldu. Uygulama içi alım satım. Daha fazla da arttırdık, daha fazla da arttırdık, daha fazla da arttırdık, daha fazla da arttırdık. Daha fazla da arttırdık, arttırdık. Ha. Görüyorsunuz. Endopilot yere çıktım. Bir de şunlardan alınıyor mu lan? Kilidini aç. 2030 liraya DNA mı olur ya? Satın al akıllı. Satın al 10x. Normal DNA DNA tamam. Heh. Görüyorsunuz arkadaşlar çalıştığını. Size ispatlarım. Ulan. Şunu etkinleştir. He, bak çalıştı. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Daha fazla böyle hack istiyorsanız bana söyleyebilirsiniz. Hatta videomda size Happy Mod'da tanıtayım. Olur olmaz mı? Happy Mod kısa. Yani tanımlanması kısa bir uygulama. Hemen tanıtıyorum size. Virüs yok, kötü amaçlı yazılım yok ve casus yazılım hiçbir şekilde yok. Misalen zombi avcıları. Burada bak %69, %91, %100, %100, %100, %50 var. Çoğunuz biliyor olabilir. Bak altta hackleri var. Bazılarında olmayabilir. Burada indiriliyor. Şuradan kuruyorsunuz indirilmesi bitenlerden. Bu kadar. Bitti.